Merhabalar, merhabalar, hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olayım? Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki. Bunun için en doğru adreste olduğunuzu söyleyebiliriz. Terzi, kumaş bizim işimiz. Allah razı olsun. Ta 3 kuşaktır. Dedemin dedesinden beri terziyiz. Biz kendimize terzi diyoruz. Kimisi modacı, bilmem neci, mağazacı olsun. Biz terziyiz kardeşim. Biz dikeriz. Ve bu çevredeki en iyi takım elbiseyi, en iyi smokini de biz de bilirsiniz. Yani 3 kuşak, 3 kuşak terziyiz biz. Kim tavsiye ettiyse doğru yere gelmişsiniz. Nasıl yardımcı olayım kardeşim şimdi sana? Okey, tamam. Aralık sonunda istiyorsun. Tamam, hallederiz, sıkıntı yok. Okey, okey, tamam. Tamamdır, hepsi bende. Ben şimdi ölçülerini alacağım. 3 tane provamız var. Şimdi bir tane ölçüleri alacağım. Ayın ortası gibi 8'i 9'u falan bir provamız var. Ay sonu bir provamız var. Bir de aralığın başında bir provamız var. Aralık sonu da şeyi teslimatı yaparız, yani bir sıkıntı olmaz. Tamamdır. Nasıl, senin için uygun mu? Şimdi sana ne lazım bana söyle kardeşim. Buraya notlarımızı yazalım. Söyle kardeşim. Söyle şimdi. Tek ceket istiyorsun. Tamam. Tek pantolon mu, çift pantolon mu? Tek pantolon. Bir gömlek. Başka? Ayakkabı. Tamam. Kemerle çorap biz hallederiz. Şimdi bizim kumaşlarımız İtalya'dan geliyor. Zaten hemen şimdi ölçüleri aldıktan sonra siparişi geçeceğim. 2-3 gün elimize gelir. Tabii tabii uçak kargosuyla hemen geliyor. Ondan sonra da hemen dikimine başlarız. Sonra provaya çağırırız seni. Birinci, ikinci prova derken malzemeyi takımımızı teslim ederiz. Smoking istiyorsun. Tamam. Siyah. Okey. Yaka normal düz olsun yoksa parlak. Tamam, düz olsun. Tamam kardeşim, şeyi nasıl olsun, dikimini nasıl yapalım şu an? Biraz böyle bol mu istersin yoksa fit mi olsun? İtalyan kesimi. Tamam kardeşim. Tamamdır, şimdi ölçülere geçelim. Şöyle bir ilk önce şuradan bir boynun ölçüsünü alalım gömlek için. Şöyle, pardon kardeşim. Tamam tamam, sen böyle dur, tamam. Okeydir.
Memleket neresi? Eyvallah. Düğün falan mı? Aa, en yakın arkadaşın evlenecek. Eyvallah. Sen var mı gelecekte öyle bir şey? Kısmet tabii kısmet. Şöyle kolunu bana doğru uzatır mısın? Teşekkür ederim. Vallahi biz de hayata uğraşıyoruz be kardeşim. Ne yapalım, ekmek teknesi. Diğer kolunu da alayım canım. Tamam. Yok yok yok. Kesinlikle öyle şey olur mu ya? Yani biz profesyonel yapıyoruz zaten, bizi araştırmışsındır benim tahminim. Ayıp ediyorsun kardeşim. Öyle bizde söylendi mi olay bitmiştir. Diğer tarafı da alalım. Pardon canım. Şöyle. Okeydir. Şöyle ellerini havaya kaldırabilirsin. Eyvallah, eyvallah. Allah senden de razı olsun kardeşim. Şöyle yapayım. Şöyle kolları kaldır. Tamamdır. Sen ne iş yapıyordun bu arada? Öyle mi? Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Güzel, güzel. Maşallah, maşallah bu genç yaşta. Gerçekten iyi. Omuz ölçüsünü alalım. Göğüsten alalım lütfen. Evet. Az kaldı kardeşim. Ölçüyü aldıktan sonra fiyat konusuna gelirsen merak etme. O işin en kolay tarafı. Tamamdır.
Tamamdır kardeşim, şöyle ölçü işimiz bitti. Defterimizi böyle koyalım. Tarihleri de yazdık. Şimdi tek pantolon, tek ceket, gömlek, ayakkabı, kemer, çorap bizdendir kardeşim. Sana oluru 800. Yok dolar canım. Lira mı kaldı artık ya? Yani lirayla çalışan müessese mi kaldı artık işte? Ne yapalım? Bak bu da yani o en son oluruz. Yani bunun altı olmaz. Bu da peşin vereceğin için. Eyvallah kardeşim, sağ olasın. Tamamdır, hemen ben sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kardeşim fazla vermişsin ya. Yanlış saydım. Galiba bol para da bol olunca herhalde. Babacım kesene bereket. Allah razı olsun. Dediğim gibi telefonlaşırız. 2 gün önceden ben seni ararım. Randevudan. Birinci prova, ikinci prova, üçüncü prova aralığın ortasında elinde. Eyvallah, ayağına sağlık. Teşekkür ederim. Selam söylersin. İki gözüm üstüne. Kendine iyi bak. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet ol. Eyvallah, eyvallah.